Sezon başından itibaren, hatta hazırlık döneminden itibaren hep şunu söyledik. Biz her seferinde kendi oyunumuzu oynamaya çalışacağız ama
Boluspor Teknik Direktörü Fuat Çapa, Profesyonel Futbol Şube Sorumlusu Sefa Meral, Basın Sözcüsü Serdar Yıldız ve Medya İletişim Sorumlusu Rasim Özdemir'in de katıldığı kahvaltıda basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Eskişehir maçı birey anlamda değerlendirecek olursak tabii Eskişehirspor'un ligde oynamış çok fazla sayıda oyuncusu var.
Hafta sonu oynanacak olan Eskişehirspor karşılaşmasını değerlendiren Çapa, mutlu bir şekilde Bolu'ya geri dönmek istediklerini söyledi.
Biz takım olaraktan Eskişehir'den bir adım önde olduğumuzu ama sezon içerisinde bu takım olma size çok iyi şeyler kazandıracaktır. Bundan eminim ama maçlarda zaman zaman bireyler çıkıp bir maçın skorunu da değiştirebiliyor. Biz oraya en azından şey için, yani beraberlik için gitmeyeceğiz. Bunu çok net söyleyebilirim. Biz oraya galip gitmek için, gelmek için gideceğiz. Çünkü direkt oynayacağımız bir rakip.
Ziraat Türkiye Kupası eşleşmesine de değinen Çapa, sahaya kazanmak için çıkacaklarını belirtti.
Hafta içi hafta sonu, hafta içi hafta sonu 6 tane karşılaşma oynayacaksınız. Yani bunu iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bunu daha önceki yıllarda oynayan takımlar hangi sıkıntıları yaşadı? Bunu yönetimle oturup birlikte bir karar vermemiz gerekiyor. Hangi tarafa daha çok önem vereceğimiz. Çünkü ikisi bir arada gitme şansı yok. Biz götüremeyiz yani. O açık, çok ve net söylüyorum. Şu andaki oyuncu kadro sayımız yetersiz bunu götürebilmek için. Bu yönetimin alacağı karara biz de sonuçta uymak zorundayız.
Maçların naklen yayınlanmamasının tüm kulüpler için bir handikap olduğunu ifade eden Çapa, sorunun kısa sürede çözülmesi gerektiğini ifade etti.
Bizim için de çok büyük sıkıntı. Çünkü biz ne kendi takımımızı doğru dürüst analiz edebiliyoruz. Deplasmana gittiğimiz zaman izin alamıyoruz, federasyon izin vermiyor, çekim izni vermiyor. İç sahalarda izin alabiliyorsun. Sadece iç sahada oynamış olduğun kendi karşılaşmaların analizini yapabiliyorsun ama deplasmanda oynamış olduğun maçların analizi yapma şansın yok. Ümit ediyorum ki en kısa zamanda bu çözülür. Çünkü çözülürse her şey daha çok net olacak.
Stadyum konusuna da değinen Çapa, stadyum yetersiz, Bolu'ya yakışmayan bir stadyum diye konuştu.
Şu andaki stadın var ya yetersiz olduğunu ve Türkiye yani her ilde yeni bir stat yapıldığına göre yani şu anda yani Bolu'ya yakışmayan bir stat yani. Baktığımız zaman o kadar yeni oteller yapılıyor, o kadar yeni tesisler yapılıyor. Bolu tamamen değişik bir turizm alanına çevrilmeye başladı veya yönlendirilmeye başladı. Burada o eksik olan kısmı da tamamlanması lazım. Yani bunu da tabii bir zaman ama herkesin belirli bir şekilde eğer sinyal verirse, çünkü bu stat sonuçta Boluspor'un stadı olacak. Yani Bolu'nun stadı olacak.